Hepinize selamlar sevgiler dostlar, ben onqeLLs. Yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Bugün yeni gelen Battle Pass'i inceleyeceğiz ve ayrıyeten yeni gelen ve Spectrum setindeki Phantom'ı satın aldık. Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoya geçmeden önce bana ücretsiz bir şekilde destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Çok çok teşekkürler arkadaşlar. Dostlar bu arada canlı yayınlarımız sadece Twitch'te olacak bundan sonra. Twitch.tv/onqells diye yazılıyor bizim dilimizde, normalde onqells diye okunuyor ama neyse, şuraya bir yere zaten bırakırım. Bundan sonra canlı yayınlarımız Twitch'te olacak. Sebebi şu arkadaşlar, YouTube'un algoritması videolar üzerine kurulu olduğu için hem videoyu paylaştığım için hem de canlı yayın açtığım için benim izlenmelerim bölünüyor ve dolayısıyla pek fazla izlenmiyoruz. Zaten şöyle büyük Valorant kanallarına baktığımızda hiçbiri YouTube'da canlı yayın açmıyor. Dikkat ettiyseniz. Bundan sonra Twitch'teyiz. Bekliyorum hepinizi. Neyse videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle savaş biletine geldik. Bu arada hesap benim değil. Uğur abinin hesabındayız. Ben de VP olmadığı için, VP alacak para olmadığı için Uğur abinin hesabında çekeceğim videoyu. Şöyle bir gelelim abi. Uğur abi zaten satın almış Battle Pass'imizi. İlk başta bizi ahşap bulldog karşılıyor. Şunları zaten göstermeye gerek yok. Hızlı bir şekilde geçeceğim abi. Ondan sonra Nitro Odin. Bir tık elektro desenine benzemiş bu skin. Ondan sonra arkadaşlar beleş, yani bedava, bedelsiz parçalarımızda bizi şöyle bir ucuzcu ünvanıyla Falcon silahları kartı karşılıyor. Hızlı şekilde göstereceğim, onları söylememe gerek yok. Önemli yerleri sizlere göstereyim. Sözler tutuldu sprey. Hadi bir sprey. 10 Radiant puanı. Hızlı bir şekilde geçelim abi. Şöyle bizi bir Artisan Marshal karşılıyor. Bu arada bu Marshal'ın deseni, yani rengi değişebiliyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar çok çok özür diliyorum. Videoyu bölüyorum ama önemli bir müjdem var. Onu sizlere duyurmak istedim. Şöyle açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakacağım linkten Kabasakal sitesine geliyorsunuz arkadaşlar. Oradan yeni üye kaydediyorsunuz. Yeni üye kaydı bölümünden adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi, telefon numaranızı bırakıyorsunuz ve ayrıyeten şifrenizi giriyorsunuz ve siteye kayıt oluyorsunuz. Sizlerden telefon numarası ve e-posta istemesinin sebebi herhangi bir güvenlik sorunu olursa, yani şifrenizi unutursanız telefon numaranız üzerinden ya da e-posta adresiniz üzerinden sizlere bir kod bırakarak veya bir link göndererek şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir yandan da arkadaşlar şöyle sizlere göstereyim. Şuraya Valorant yazıyoruz hızlı bir şekilde. Valorant Points'lerde %18 indirim var ama benim linkimle kaydolduğunuzda yanlış hatırlamıyorsam en az %20 indirim alıyorsunuz diye biliyorum.
%20 indirimde gayet ucuz bir fiyata VP alabileceksiniz. Ayrıca Zula altını ve PUBG Mobile UC'si ve diğer oyunlarda da bu indirim geçerli olacak. Ve dostlar bu arada çekilişlerimiz bundan sonra bu site üzerinden olacak. Şöyle çekiliş sistemine tıklıyorsunuz. Örnek veriyorum, ben burada çekiliş başlattığımda çekilişe katıl diyorsunuz. Tabii ki de bunu sadece benim linkimle kayıt olan arkadaşlar yapabilecek, bilginiz olsun. 1250 VP çekilişi yapabileceğiz ilerleyen günlerde. Sizler kayıt olarak bana destek olursanız ve ayrıyeten eğer site bana daha fazla destekte bulunursa, şu anda net bir karar değil, 2500 VP yani iki kişiye 1250 VP bile verebileceğiz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi siyah falan yapabiliyorsunuz diye biliyorum yanlış değilsem. Şöyle bir hızlısından geçelim abi. Radiant puanlarımız, uğurlarımız, Ahşap Jud, Jad diye okunuyormuş. Bu arada ben Judge falan diyordum da Jad diye okunuyormuş. Bilginiz olsun bilmeyenler için. Ahşap Jud, konuşamadım. Ahşap Jad karşıladı bizi. Şöyle Nitro Guardian skinimiz bizi karşılıyor. Ayrıca ahşap şerifimiz bizi karşılıyor. Gayet güzel bir şerif. Hoşuma gitti. Artisan Phantom'umuz bizi karşılıyor. Gayet zaten bir önceki videoda da söylemiştim. Bayağı hoşuma gitti. Artisan Bucky'miz bizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle Nitro Vandal'ımız baya baya güzel bence. Süper Vandal'a bakış. <laughs> Baya baya güzel dostlar. Ahşap Stinger zaten herkes bunu bekliyordu değil mi? O değil de Nitro Operatör baya baya hoşuma gitti dostlar. Kullanılır mı? Ben kullanırım büyük ihtimalle. Çünkü çok hoşuma gitti. Baya baya güzel. Alınır mı derseniz tabii ki de bu Battle Pass alınır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben en kısa sürede eğer para bulabilirsem kendim alacağım. Ayrıca sizlere çekilişini yapacağım. Bu arada hala bazı çekilişlerin sahiplerine ulaştıramadım. O aklımda, unutmadım. Bilginiz olsun. Artisan Ghost'umuz bedava bu arada. 10. aşamaya kadar geldiğinizde bedava bir şekilde açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun dostlar. Kapanışı da zaten her zamanki gibi klasik. Şöyle bizi Radiant puanlarımızda uğurlarımız, kartlarımız karşılıyor. Bu arada size hemen bekletmeden arkadaşlar Polygon'a geçeceğim. Şöyle bir sizlere bir şey göstereyim. Ufak bir spoiler vereyim. Bu hesapta hesap inceleme videosu çekelim mi? Bunu da yorumlarda yazarsanız mutluluk duyarım, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, Spectrum koleksiyonu mağazaya eklendi ve Uğur abimiz dayanamamış, Spectrum Phantom'unu satın almış. Onu da sizlere hemen göstereceğim. Ayrıca şöyle bıçağı, Guardian'ı, klasiği ve Bulldog'u da bulunmakta. Minima'nın gelişmiş versiyonu gibi bir şey. Neyse, sizleri fazla bekletmeden Polygon'a gidiyoruz. Görüşmek üzere. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle Polygon'umuza geldik. Bu arada Uğur abinin bıçağı da çekilmiş ha, asil karanlık. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Geliştirmedi bu arada. Bilginiz olsun. Şöyle Phantom'umuzu aldık abi. Bir inceleyelim. Gayet hoş. Bu arada geliştirmedi. Radiant puanı olmadığı için Radiant puanlarını ayarlayıp geliştirecek.
Abo hassasiyet çok yüksek. Uğur abi sen ne yapıyorsun ya? Bu hassasiyet ne abi? <laughs> MDLL gibi oldum valla. Şuna baksana, titrek aim falan. Şöyle arkadaşlar. Hiçbir efekti yok geliştirmediğiniz için. Fazla da uzatmaya gerek yok. Zaten geliştirdiğimizde hesap inceleme videosunda daha net görebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz, destek olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Yepyeni bir videoyla tekrardan görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Let's go.